Merhaba arkadaşlar. Yine kümelerde işlemlerle ilgili bir soruyla karşınızdayım. Bakalım sorumuzda ne diyor? A ve B kümeleri E evrensel kümesinin iki alt kümesidir. A ile B'nin eleman sayıları toplamı 19. A ile B'nin tümleyenlerinin eleman sayılarının toplamı 25. Birleşimlerin eleman sayısı 18 olduğuna göre A'nın tümleyeniyle B'nin tümleyeninin kesişiminin eleman sayısı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi isterseniz şunu hatırlayalım. Evrensel küme neydi? Üzerinde işlem yaptığımız tüm kümeleri kapsayan en büyük kümeydi. Şu şekilde genelde dikdörtgenle gösteririz. Bunun içinde bir A kümesi alalım. Biliyorsunuz A'nın elemanları A'nın içine yazılıyor. Bir de A'nın elemanı olmayan yerler var. İşte orası da A'nın dışı oluyor. Yani şu bölge. Biz buraya A'nın tümleyeni diyoruz arkadaşlar. A'nın tümleyeni. Yani evrensele tamamlayan kısmı aslında. Onun da gösterimi arkadaşlar A üzeri şu çizgiyle aslında mantıkta da değil olarak geçiyordu. Buradaki küme sembol olarak da tümleyene denk geliyor bu. Şimdi burada şunu söyleyelim o zaman bilgi olarak. Demek ki bir kümenin tümleyeniyle birleşim bize neyi verecektir? Evrenseli. O zaman şu sonuca da varabiliriz. Demek ki A'nın eleman sayısıyla tümleyeninin eleman sayısının toplamı evrensel kümeyi verecektir. Şimdi bu bilgiyi soruda kullanabilirim. Peki nasıl yapacağım? Bana iki tane eşitlik vermiş. Bu eşitlikte görüyorum A var. A'nın tümleyen eleman sayısı var. Bir de B ile B'nin tümleyeni var ve bunlar da aynı evrensel kümenin alt kümeleri. O zaman diyorum ki şuradaki eşitliği taraf tarafa toplasam. Buradan hangi sonucu elde ederim arkadaşlar? Yazalım. A'nın eleman sayısı artı A'nın tümleyeni artı bu sol taraftan geliyor. B'nin eleman sayısı artı B'nin tümleyeni. Bu da eşittir. 25 ile 19'u toplarsak kaç edecek? 44. Peki şunu söylemiştik. Bir kümenin eleman sayısıyla tümleyenin eleman sayısının toplamı bize evrensel kümenin eleman sayısını verir. Bu B kümesi de aynı evrenselin alt kümesi olduğuna göre o zaman bunun da tümleyeniyle toplamı evrensel kümeyi verecek. Yani burada iki tane evrensel oluşacak. O zaman iki tane evrensel 44 ise demek ki bizim evrensel kümemizin eleman sayısı 22'dir. Peki birleşimi de 18 vermişti. İsterseniz burada şu A ile B'nin tümleyenin kesişiminin nereyi belirttiğini bulalım. Orada da şu bilgiyi vereyim. Birleşim işleminin tümleyenini aldığımızda arkadaşlar bu A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni olarak çıkar. Tabii bunu kesişim için de yapabiliriz. Belki başka bir soruda karşınıza çıkar. Burada hatırlatalım. Bu da A'nın tümleyeniyle B'nin tümleyeninin birleşimi demektir. Bunlara De Morgan kuralları da deniyor. Şimdi o zaman bize demek ki sorulan şey neymiş? Yani şu aslında A birleşim B'nin tümleyenini eleman sayısını soruyor. Tamam, biz birleşimi 18 biliyoruz. Birleşimle tümleyenin toplamı ne olacaktır eleman sayısı? Evrenseli verecektir. O zaman bunu da yazalım. Tamam, o zaman bu 18 birleşim. Bizim aradığımız da zaten birleşimin tümleyeni. Evrenselde 22 idi. O zaman biz buradan arkadaşlar A'nın tümleyeniyle B'nin tümleyeninin kesişiminin eleman sayısını 18'i diğer tarafa atarsak 4 olarak buluruz. Yani sorumuzun cevabı C seçeneği arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.